Hepinize, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner oyununu oynayacağız. Anket yapmıştım. Çoğu kişi döner seçmiş. P U B G isteyenler de var ama şu an bunu çekiyorum. Eğer P U B G'yi de çekebilirsem bu akşam yani atacağım. Hızlıca başlayalım. Ha bu arada çoğunluğunuz izliyor, yorum yazıyor ama abone olmuyor. Arkadaşlar yapmayın lütfen. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Hızlıca başlayalım. Bu arada almamı istediğiniz alet edevat falan varsa yorumlara yazın, alacağım. Hayır reklamının. Evet, reklamı atlattık, hızlıca başlayalım. Almamı istediğiniz, önerdiğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Ben bu oyunu biraz oynamıştım. Ondan bazı şeyleri aldım. Haberiniz olsun. Bu kız mı erkek mi bilmiyorum. Kız kız. Evet kız. Nerede anladınız? Kıyafetini yakalarından. Hemen abla. Muhittin abi hoş geldin. Çoluk çocuk nasıl, iyi mi? Evet buyurun, ne istemiştiniz? İki döner. Dört oldu. Buyur abla. Teşekkür ederim. Bereketini görün. Lan ne eksik ya mayonez. Buyur Muhittin abi. Sen de al abi. Seninki pişiyor şu an. Dayı sana iki döner mi? Bekle. Abi seninki şöyle. Muhittin abi al. Çocuklara selam söyle benden. Öpüyorum gözlerinden. Abi al sen de. Dayı görüşürüz. Sen de al ablam. Ablam sen de. Sana meyve sularını mı vereceğim ablam? Al. Sorun değil. Ay, <laughs> ne oldu? Parayı ver lan.
Abicim anlaştık. Parayı ver hemen. <laughs> Arkadaş çok güldüm buna. Dostlar bitecek ya. Nurten abla seninki de pişiyor. Tabii ki. Parayı ver. <laughs> Nurten abla seninki pişti. Al. Al. Haydi bereketini gör. Parayı ver lan. <laughs> Parayı ver. Sakin şişko. Veriyoruz. Al bakalım. Buyur abi. Bu Mike Jackson Mike'a benziyor ama. Bir tane vardı ya ölen şarkıcı. Neydi ya onun adı? Sinirlenme lan. Bekle görüyorsun. Ana- Para para paraya paraya. Parayı ver. O iki kişilik olduğu için uzun sürecekti. Kısa işlemleri yaptım. Kaç lira kazandık bilmiyorum. Bakalım. Diyor Halyong. Ne kadar? iki yüz on. İyi. Ee, dört yüz yirmi sekizde ne var? Bakalım. Hmm, bakalım bakalım. Bu ne? Yok, bunu almayacağım. Ben şunu alacağım. Oh man. Reklam geçti. Tamam. Diyorsunuzdur ki bazıları internetsiz oyna. İnternetsiz oynanmıyor arkadaşlar. İki oyun oynuyor. İki gece oynuyorsun maksimum. Sonradan diyor ki internete bağlan lütfen diyor. Öyle olmuyor işte yani. Uyuma lan. Parayı ver lan.
Parayı ver la. Emrimdesin tabi la. Zevkle. Heh. Dayı yalan. Buyur abicim. Abicim üstüne falan bir şeyler giy. Vallahi. Neyse müşterisin. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben bu Araplara zıt oluyorum. Niye? Dönerimizi çaldılar. Şavurma falan koydular bilmem ne. Ben buna o yüzden şunu vermek istiyorum. Al kanka. Ah. Ah. Hadi defol. Gidin de artık bizden yeter ya. Bu arada arkadaşlar demin ki o az döner verdiğim adama şakasını yapmıştım yani. Yanlış anlamanızı istemem. Oyun bu sonuçta yani. Oyun bu yani, anlatabiliyor muyum? <coughs> Elhamdülillah.
Paralar. Yetişmedi abim. Kapattık. Okey. Ee, Yiğit'in Heliong Hadi. Şunu almak istiyorum arkadaşlar. Bu ne? Birader. Yanlış anlamayın. Allah'ın yardıma muhtaç bir kuluna ben para, para istemem ondan yani. Hatırlatmayacağım o yüzden. Şunu da alalım. Okey. Son el arkadaşlar bu arada yorumlarda oh man. Reklam bitti arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, yorumlarda almamı istediğiniz şeyler olursa mutlaka yazın, alacağım. Son el bu. Son oynuyorum. Son kez. Sonra P U B G çekeceğim, atacağım. Oha lan, ne kadar hızlı kesiyor. Dönerin kesisine bakar mısınız? Ta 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 ta. Olmayacak tabi lan, ben senin patronum.